Ay, neden şimdi başlattım ya? <laughs> Neyse. PK XD'ye giriyoruz arkadaşlar. PK XD'ye giriyoruz arkadaşlar. Bu ses tonu biraz kalın olabilir. Ses denemek için yaptım. O yüzden kalın. Neden diye sormayın. <laughs> Oo, tabletim kırılıyordu. Tabletim kırılıyordu ama. <laughs> O ses tonunu kullanmasak daha iyi bence de. Bence de kime dedim diye sormayın. Daha iyi bence. <laughs> Şu tablet kalemini artık bir ele geçireceğim. Oh, Allah şükürler olsun açıldı. Şarjı varmış ilk defa. Oo. Şu kuzen oyundasa onunla video çekeceğim. Allah'ım inşallah oyunda, inşallah. Ama oyunda gelir o üşengeçliğinden girmez oyuna. Bu kimin saçı? <laughs> Saçı havalanıyor. Oha. Herkesinki havalandı. Lan bunun şeyi niye havalanıyor? Yanında buna. Of, neyse ne işte. <laughs> Yine niye ben dokundum? <laughs> Yeter. Burada benim kulübüm bu. Girebilirsiniz. Ben puan toplamakta üşeniyorum. Siz toplayın. Benim bir de puan sıkıntı var. Oyunu silip tekrar açtığım için böyle oluyor. Girmeniz için de bir şey. Şimdi ben tabii. Arkadaşlar bir de rica etsem şu oyuna girebilir misiniz? Nerede var ya?
Kawaii Village yazıp bu oyuna girin. Bu oyuna girin. Ben yaptım. Ben. Niye girmiyorsunuz? İçi bakın ne kadar güzel. Bir kişi varken girmeyin lütfen. Sıra sıra gelin. Çıkmıyorsa girebilirsiniz. Evet, havuzumuz burada. Havuz yaptım böyle. Bunun için şey de var. Burası villa. Bak, baksana şu eve. Yatakta zıpla. Zıplamalık. Yatak zıpla diyor. Benim tuvaletine geliyor. Sormayın. Bak sormayın ha. Sorarsanız görürsünüz. Sorarsanız görürsünüz. Hadi bakalım. Limonatacıda niye biri yok? Yeter, yeter, yeter. Şu oyunu düzenlesem mi diyorum. Şu oyundan bir çıkayım. Neden ben bir amaç bulamadım şimdi video çekmek için anlayamıyorum. O yüzden böyle kafamdan ne geliyor onu çekiyorum şu an. Hiçbir şey çekmiyorum da sayılır. Oo, hatırladım bir şey. <laughs> Olursa olacak ama olmayacak bence. Nasıl yapıyorlar ya? Çevrim içi şu an. Çevrim içi evet ama kimse girmedi. Bir kişi bile girmedi. Güncelleme. Bir dakika, benim oyunuma biri girdi mi ya? Ha, buradan yapıyor. Dolap. Dolaba gireceğim. Dolaplardan evet. Buldum. Hı. Şunun yerine koyalım. Alıp şunu şuraya koyacağım. Dur, niye mi burada? Tamam dur. Neyse burada kalsın. Ya ben bunu istemiyorum. Ben bunu istemiyorum. Neyse. <laughs> Bitti.
Evet, tıkladım. Niye ama? Niye? Niye? Olmuyor. Of. Ne ya bu? Oo. Bu ne? Ha, bu buradaysa o zaman robota gidelim. Bu dünyada görünmemiş bir bak. Yatış pozisyonu. Yasak sanki daha iyi. Hah. Sen buradasın. O da burası. Sen buradasın. Tamam. Tamam. Al şuradan arabayı. Şöyle geç. Nasıl ya? Oyundan çıkıp gireceğim. Hadi yap. Hı. Kaydedici açık. Pet takas yerine gireceğim. Normal mi? Normal mi? Normal mi? Ama bazen deli oluyor, bazen çılgın oluyor, bazen normal oluyor. Bilmiyorum.
Ben de orayı hiç sevmiyorum ve oraya gireceğim şimdi. 5 yıldır girmiyorum. <laughs> 5 yıl da biraz fazla oldu sanki de. 2 yıl girmedim ya. Yani 2. 2. 2. Ona ne yapıyorsun lan öyle? Bu ne ya? <laughs> Baktıkça dayı beni takip etme. O bak olmaz. Diyor. Ne yapıyorum ben orada? Okula niye giriyorum ben? Okula niye giriyorum ben? Yo, şaşırmışım. Okula ben girmeyi hiç sevmiyorum. Niye? Niye? Daha Allah aşkına başla. Şimdi oraya ışınlamaz işte. Dedim ışınlandım. Girmek istemiyorum. O da benim canımı sıkıyor. Böyle mi dolaşalım? Kimsenin farkında bile değil. Ne bu? Git. Git. Gel bu odaya. Oturma odasında da rahat yok. Allah Allah. Bunların bir şey. Ne bu? Ne oldu lan oğlum? Bu sınıf, bu okulda erkek yok mu? Biri olsun bari. Aha, o da ne? Varmış lan. Niye ben oldum? Sesim kısık gelebilir. O kadar. Sadece sessiz konuşmak istemiyorum. Kayıyor. Roblox aynı Brookhaven, Roblox Brookhaven aynı böyle bir ortam vardı. Sağ olsun onu yaşatıyor. Niye onu yaşatıyorsunuz? Roblox Brookhaven ne alaka? Bu oyunda niye kopyası? Kendiniz olun, kendiniz.
Ya buraya niye girdim de çıkmayı unutuyorum ben. Hı. Şu kısmı unuttum yani. Bir şey oluyor. Ne oluyor bir yana? Yeşil pamuk şeker. Ne diyorsun? Of, bir bozmayın. Kaydı bir bozmayın. Şunlara bu kadar. Daha yazmayacağım kimse hiçbir şey. Çık git. Kaç, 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 kaç. Kaç. Olmuyor, olmuyor. Üçüncü kaydım bu. Deniyorum, deniyorum, olmuyor. Niye olmuyor? Aa, süpürge sesi var orada. Annem niye süpürgen acaba bıraktı bir anda? Allah Allah. Kafam gözüküyor. <laughs> Videoyu burada bitirelim. Görüşürüz arkadaşlar. Ben birkaç gün video çekmeyeceğim. O da sebebini söylemeyeyim. Bir yere gideceğiz. Orada çekmeyebilirim. Dinlenmek amaçlı. <laughs> Birinci videom ama dinleneceğim. Yeter ya, yeter. Yani 15. Bununla bitirelim. Hoşça kal. Çekiliyor. Hadi kapattım. Hoşça kalın.
Hayır hayır. Bir yandan yüzüm gözükmesin Allah'ım. Kapat.